Hepinize merhaba arkadaşlar. Mesela Minecraft'ta işte Minecraft Hardcore'un 14. Veya 13. 14. bölümündeyiz arkadaşlar. Merhaba. Şimdi 13. bölümünde başka bir texture pack kullandım. Şimdi daha farklı. Mesela bunda oynadım. Bu çok iyi bir texture pack. Bu arada öneririm. Diğer gibi de hem elmasım azalmıştı. Elmas kazdım. Kesin game mode'dan aldı ne olacak? Ama almadım. Kazam. Biraz de tamir olduğu için kazma tahmin ettim. Kazmayla öldürünce hani arttığı için öyle oldu, arttırdım yine. Bu nasıl tip lan? Neden kırmızı? Top. Bu nasıl mod lan? Köpek nedense kırmızı neyse. Oradan bir şey gördüm yani. Ne şeymiş. Hemen ben şimdi şey yapacağım. Şey alayım. Çıbık. Bir de odun. Bu arada onları da madendeyken kastım, tabii ki istek yapmak istedi canım. Güzel olduğu için. Böyle yapmam lazım. Çubuk yapacağım onlarla. Ne yapacak? Ne kadar ama 3 tane veriyormuş. 4 tane veriyorsun ondan 3 tane alıyorsun. Biraz saçma. Şimdi yapacağım bundan 3 tane. Bir tanesini bu normal setlerimi asarım büyük bir ihtimalle. Buraya koyayım. Köpeğin neden kırmızı olduğunu ben de anlamadım. Oku yapacağım. Oku çekince nasıl gidiyor? Neyse. Bunları ver bana direkt sen. Ben boşaltayım bir. O zaman bunları da alalım arkadaşlar.
Abi ne ketleri pişirtiyorum o yüzden fırın geliyor. Bu arada şey de kastım bu arada, haberiniz olsun. Nedir artık kasması zaten 5 saatimi aldı. Atmayayım da o kadar. Şaka şaka. Atmıyorum zaten. Ama bayağı bir zamanım aldı yani. Atmıyorum gerçekten. 3,5 saatimi aldı. Ben gerçekten onları öbür video atmayı unuttuğum için bu videoyu da onunla birlikte atıyorum yani. Öyle bir şey var bende. Bir şey değil yani, öyle yapıyorum. Nedense canım istiyor. Burada etleri pişirmiştim. Pişirdim en son. İşte bunları alayım. Kömürler bundaydı, evet. Ay ben ne yapacaktım? Ha. Şunları sandığa tıklayayım. Benim bir de isim etiketi bulmam lazım artık. Şey lazım. İsim etiketi artı Leatherot da kastım şeye gittim. İsmi ben de her şeyin ismini unutuyorum. Ha, Blaze Rod koy. Bir de Ender incisi kastım, orada şey vardı. Enderman Yaman'ı buldum. Bir de burada da Enderman'ı öldürdüm. Geldiğinde bayağı bir Enderman öldürdüm. Bak vurmak istiyorum. Gidin ama buradan. <laughs> Lütfen. Bir buraya koyalım bakalım ya. Çubukları koyalım. Buraya bunları. Bunları bunları. Bunları buraya koyacağım. Bunları kullanacağım şimdi değil. Hepsini buraya koy. Sonra da yemeğim var artık. Ekmek yerim belki ama şimdi değil. Böyle yapalım. Şimdi bunları buldum. Ay fazla gittim. Elmas bayağı buldum. Zümrüt yine çıkmadı. Bunları pişireceğim. Pişireceğim değil, pişireceğim. Arkadaşlar bunlar pişe dursun. Hadi gitmeyeyim ya, gitmeyeceğim. Halı kaplamak istiyorum bunun içinde. Büyük bir ihtimalle alıyorum ama bir denemek istiyorum. Buz yaptım zaten direkt. Anam. Mal mısın sen? Exotic gerizekalısı.
Hı. Kalabalık tutacağım. Bir ikide bir şey önüme geliyor gerizekalı ya. O da pembe yok. Ha, o da şey baba. Bir Axolot'un geldi mi lan? Dediğin şantı var. Şantı ne ya? Şansı var. Ayıp. 40 ne ya? Yarısını bir sonra öbürüne koyayım. Bu arada ben Netherite, kılıca, balta o kadar. Bir de sete basacağım o kadar yani. 1, 3, 2, 5. Netherite. 5 tane Netherite. Netherite'tan şöyle işte Netherite'de şey kazma yapabiliyoruz mu direkt öyle koyup. Ama bakmadan deneyeceğim. <laughs> Canım istiyor. Şunu da ver. Şunu işte birazcık olsa da. İstek altın alacağım nedense. Aa, eski altın. Eski iron. Bakır zaten aynı. Eski şeyler. Hepsi eski. Çoğu şey eski diyor. Eski. İki tane mi ya? Bana üç tane lazım. Lütfen bir tane daha verin lütfen. Hakikaten de bir tane. Böyle yapamıyorlar orayı. Sanma. 500. Hepimiz ömür. Ben görmeyeyim buradan. Oh tamam. Büyük bir ihtimal şimdi böyle bir kazma var mı oyunda? Şu an en iyi kazmasını ben yaptım şu an bu en iyi kazma.
Yapayım da şey yapacağım. İşte bro. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Bro. Bro. Yes, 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 yes. Yes. Tamam, yapabiliyorum, basit basit yaptım. 5 tane olması lazım. 2 tane daha yapabiliyorum. Alkışlamadan hiç gerek yok. Bir tane fazladan bir tanesini oraya koyayım ben lazım. Lan bu ne yapacak? Has. Evet, bana 2 tane daha hasmış. Şu an ben sadece basıyorum. Kendi kendine canı artmış galiba. Ya da arttı mı ya? Evet, basınca biraz canı artmış. Bekle. Önce elmas basayım da canını arttırma. Şimdi netherite da canını art. Ya gerizekalıyım. Neden önceden elmas da arttırmadım canlarına ya? Ben de diyorum ben bir şey yapıyorum ama ne yapıyorum? Yanlışlık var bu bir şeyde yaptığım şeyde. Tibe yarabbi ya. Tibe tibe. Neyse gideyim de bari bunları canını arttırayım. Netherite arttırmak için de netherite isteyecek. Ha sıçtım ben. Fulleseymişim keşke. Gerizekalıyım ya, değil mi? Netherite'ı netherite'la arttıracağım. Evet. Alkışlıyoruz beni. Çok gerizekalıca bir şey yaptım. Şimdi elmasla arttıracağım. Oğlum her türlü büyü mü İsmet demek zorundasın? Ve önce dışında level de kasmam lazım. Ya her bok diyor 33 büyü amına. Yani ben niye küfür ediyorum? 33 büyü. Ben sonra bunları basarım yine. Netherite'ı. Baltayı arttırabiliyorum. Bari baltayı arttırayım lütfen. Balta sana fullemeye gerek yok çok da. Evet. Baltayı verdim. Tamamdır. Şimdi setimi bu giyeyim. Allah kahretsin. Ben bunu ayarlamam lazım. Yani iki tane netherite lazım sadece. Suyu da buraya koyuyorum. 12 dakika olmuş. Şunları basayım, videoyu bitireyim. Evet. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.